Buyurun.
Evet. Teşekkür ediyoruz Filiz Hanım. Şimdi de kiminle beraberiz? Belma Hanım'la beraberiz ve Şevket Bey'le beraberiz. Acele etmiyoruz. Atacağız birazdan. İnşallah böyle her zaman hayatımıza çıkarmak için hareket ederiz.
İnşallah.
Şimdi Şevket Bey sigara bırakma terapisi için geldi. Sağlıklı hayat istiyorum. Beni artık mahvetmesine izin vermiyor. İstemiyorum. Hastalanmak istemiyorum. Zehirlenmek istemiyorum. Sigara firmalarına finansör olmak istemiyorum düşüncesiyle geldi. Terapilerimizi yaptık. Belma Hanım da iştah kesme, zayıflama ve e, yediği içtiği gıdalardan vücuduna alerji yapan maddelerden kurtulmak için bize geldi. Terapilerimizi son derece güzel bir şekilde yaptık. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyi hissediyorum inşallah.
Siz Şevket Bey, yaptığımız bütün terapilerde psikolojik terapiler de yapıyoruz ek olarak. Şimdi Şevket Bey'in hayatından sigarayı çıkarması için son olarak Şevket Bey, lütfen gidin oraya atın. Lütfen artık hayatımıza çıkarıyoruz.
Attım seni diyerek.
Hayatımdan çıkardın, lanet olsun sana gibisinden. Bak Bak böyle ne kadar sinirli sinirli attın, ne kadar güzel.
elli kere söyledim.
Demek ki çıkarmak istiyor Şevket Bey. <laughs> Çok teşekkür ederim. Belma Hanım, ayağınıza, ayağınıza sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sen yemek listeni aldın mı?
Siz de sağlığınızı düşünüyorsanız, kilo
Aldım aldım.
Montunu aldın.
probleminiz varsa, alerjen probleminiz varsa, uyku bozukluğu, panik atak, stres, depresyon gibi problemleriniz varsa veya sigara bağımlılık, alkol gibi problemleriniz varsa biz buradayız. Artık eskisi gibi bütün bu bağımlılıklardan kurtulmak için işkence çekmenize gerek yok. Vücudunuzun sizi sıkmasına veya depresyona girmenize gerek yok. Çünkü biorezonans cihazlarıyla anlık olarak son derece etkili bir şekilde terapilerimiz yapılıyor ve hiçbir şekilde olumsuz bir şey yaşamıyorsunuz. Son derece Maxmed Biorezonans Aydın Osmanoğlu'na güvenebilirsiniz. Ekibimiz de çok güler yüzlü. Size de full destek oluyorlar sağ olsunlar. Öyle değil midir efendim?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Bir de Şevket Bey şöyle bir hareketimiz var. Hadi <laughs> teşekkürler, saygılar, hoşça kalın.
Ay ben kaçmıştım.